TÜRKİYE'NİN illerini tanımaya 30. sıradaki Hakkari ile devam ediyoruz. Hakkari 7095 kilometrekare yüz ölçümüne 287 bini biraz aşan nüfusa sahiptir. İki ülkeyle komşudur. Bunlardan biri İran, bir diğeri Irak'tır. Kuzeyinde Van, bir diğer tarafında da Şırnak illerimiz yer almakta. Hakkari çok dağlık bir yer. Burada Buzul Dağı ve Sat Dağı üzerinde buzul bulunan dağlardır ve birçok da buzul gölü bulunur. Zap suyu kaynağını Van'dan alıp Hakkari'den geçer ve Irak'a doğru gider. Derin bir vadi içerisinden akar burası. Karasal bir iklime sahiptir. Step bitki örtüsü bulunur. Fakat ters lale gibi endemik bazı türler de burada yetişir. Hakkari'de bakır, kurşun, çinko, demir, krom, manganez, asfaltit gibi madenler bulunuyor. Bu ilde daha çok küçükbaş hayvancılık öne çıkıyor ve buna bağlı olarak da tahıl ve yem bitkileri tarımı yapılıyor. Fakat buranın asıl ünü arıcılık alanındadır ve Şemdinli balıyla ünlüdür Hakkari. Bu ilde il merkezine yakın bir kayak merkezi bulunur. Kayak ve genel olarak doğa turizmi potansiyeli burada son derece yüksektir. Türkiye'de en çok kar yağışı alan yerdir. Kar çözüldüğü dönemlerde ise çığ riski burada artar.